Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Yapay Zeka Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz biri inceleyeceğiz. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Yapay Zeka Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı sayfa doksan sekizden yüz bire kadar. Hazırlık çalışmaları. Soru: Bilgisayarın tarihçesiyle ilgili yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bilgisayarın tarihi on dokuzuncu yüzyılda Charles Babbage geliştirdiği analitik makina fikriyle başlar. İlk elektronik bilgisayar ENIAC bin dokuz yüz kırklarda yapıldı. bin dokuz yüz yetmişlerde mikro işlemcilerin icadı kişisel bilgisayarların yaygınlaşmasını sağladı. bin dokuz yüz seksenlerde Apple ve I B M bilgisayar devrimi hızlandırıldı. Günümüzde bilgisayar günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Soru: Günlük yaşamınızda bilgisayarı hangi amaçlarla ne kadar süre kullanıyorsunuz? Açıklayınız. Cevap: Bilgisayarı ödev yapmak, araştırma yapmak, oyun oynamak ve eğlenceli içerikler izlemek için kullanıyorum. Genellikle günde iki üç saat bilgisayar başında geçiriyorum. Birinci etkinlik. Soru: Not aldığınız kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu D D K Türkçe Sözlüğü'nden kontrol ediniz. Cevap: Zeki kelimesi. Tahminim. Akıllı, çabuk düşünebilen. Sözcük anlamı: kavrayış gücü yüksek, çabuk öğrenen, akıllı kişi. Yapay zeka kelimesi. Tahminim. İnsan gibi düşünme ve öğrenme yeteneğine sahip bilgisayar sistemleri. Sözcük anlamı: Bilgisayarların ya da makinelerin insan zekasına benzer şekilde görevlerini yerine getirmesini sağlayan teknoloji. İşlem kelimesi. Tahminim. Bir işi yerine getirme veya yapma süresi. Sözcük anlamı: Bir sonuç elde etmek için yapılan işlemler bütünü. Hata kelimesi. Tahminim. Yaklaşık bir işin istenmeyen şekilde sonuçlanması. Sözcük anlamı: yanlışlık, istenmeyen veya beklenmeyen bir durum. Tahmini kelimesi. Tahminim. Önceden kestirmek, bilmek. Sözcük anlamı: Bir şeyin sonucunu, ne olacağını önceden kestirmek. Geliştirme kelimesi. Tahminim. Bir şeyin daha iyi hale getirilmesi, ilerletilmesi. Sözcük anlamı: daha ileri bir düzeye ulaştırma, ilerletme.
yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa doksan dokuz Cevapları. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. Birinci. Metinde bilgisayarların son elli yıldaki gelişimi nasıl anlatılmıştır? Açıklayınız. Cevap. Bilgisayarların ilk başta basit işlemler yapıldığını fakat daha sonra sayı toplama, çıkarma gibi basit görevleri yerine getirdiğini, ancak günümüzde saniyede milyonlarca işlem yapabilen ve sonuçları görüntü ya da sesle aktarabilen güçlü bir cihazlara dönüştürüldüğünü belirtmiştir. İkinci, bilgisayarlar için zeki olarak nitelendiremiyoruz. Açıklayınız. Cevap: Çünkü zeka sadece hızlı işlem yapma yeteneği değil, aynı zamanda hatalarından ders çıkarma ve kendini geliştirme yeteneğidir. Bilgisayarlar insan kontrolü olmadan işlem yapamaz ve hatalarını kendi kendine düzeltemezler. Üçüncü, yapay zekanın gelişimi için yapılan uygulamalar nelerdir? Örnekler veriniz. Cevap: Yapay zekanın gelişimi için bilgisayarlar hatalarından öğrenmeleri için eğitilir. Örneğin bir bilgisayara fotoğraftaki arabaları bulması öğretilir ve birçok deneme yapılarak doğru tahminlerde bulunması sağlanır. Dördüncü, öğrenmeyi öğrenmek sözünden ne anlıyorsunuz açıklayınız. Cevap: Bu söz bir kişinin ya da sistemin sadece bilgi edinmekle kalmayıp nasıl daha iyi öğrenebileceğini, hatalarından nasıl ders çıkarabileceğini ve kendini geliştirme sürecini öğrenmesi anlamına gelir. Beşinci, İnsanlar yapay zeka geleceğiyle ilgili hangi düşüncelere sahiptir? Bu düşünceleri nasıl yorumluyorsunuz? Nedenleriyle açıklayınız. Cevap: Bazı insanlar yapay zekanın insanlığın sonunu getirebileceğini savunurken, diğerleri bu teknolojinin hayatı kolaylaştıracağına inanıyor. Her iki düşünce de teknolojinin potansiyel risk ve faydalarına dikkat çekiyor. Ben bu düşünceleri yapay zekanın kontrollü kullanımı ve etik kurallarını belirlemesi gerektiği şeklinde yorumluyorum. Soru: Dinlediğiniz metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Örnekler vererek açıklayınız. Cevap: Karşılaştırma ve örneklendirme yöntemleri kullanılmıştır. Bilgisayarların elli yıl önceki durumlarıyla bugünkü hali karşılaştırılmış, bebeklerin yürümeyi öğrenme süreciyle yapay zekanın öğrenme süreci arasındaki benzerlik Kurulmuştur. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz Cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru. Teknolojinin yararları ve zararları ile ilgili bir münazara gerçekleştiriniz. Bunun için öncelikle öğretmeninizle belirleyeceğiniz grubunuzu için bir konu seçiniz. Cevap. Konu. Teknoloji insan hayatını daha çok kolaylaştırıyor mu yoksa zorlaştırıyor mu? Bu münazara için iki grup oluşturulacak. Bir grup teknolojinin yararını savunurken diğer grup zararlarını tartışacak. İşte iki grup için temel savlar. Teknolojinin yararları. Teknoloji eğitim, sağlık, ulaşım ve iletişim alanında hayatı büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Bilgiye hızla erişim sağlanıyor ve günlük yaşamda zaman kazandırıyor. Yapay zeka ve otomasyon sayesinde birçok iş hazırlanıyor. Üretim verimliliği artıyor. Teknolojinin zararları. İnsanlar arasındaki yüz yüze iletişimi azaltır. Sosyal izolasyon neden olur. Teknoloji bağımlılığı ve aşırı kullanımı sağlığa zarar verebilir. Çevresel kirlilik ve etik sorunlar yaratarak doğaya zarar veriyor. Dördüncü etkinlik. Soru. Kip ekleriyle ilgili elektronik içeriği yapınız. Cevap. Fiil çekimi, çekimli fiil, fiil kipleri, haber kipleri, duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman, şimdiki geçmiş zaman, gelecek geçmiş zaman, geniş geçmiş zaman. Fiil kipleri, dilek kipleri, gereklilik kipi, koşul şart kipi, istek kipi, emir kipi. Şahıs ekleri m, m, im, um, um, n, sın, sin, sun, sün, ız, iz, us, üs, ke, sınız, siniz, sunuz, sünüz, lar ve lar ekleri. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz bir Cevapları. beşinci Etkinlik. Soru. otuz yıl sonraki dünyada en iyi arkadaşınızın bir robot olduğunu hayal ediniz. Konuşturma sanatını kullanacağınız öyküleyici bir metin yazınız. Metninizde uygun bir başlık koymayı unutmayınız. Başlık: Robo ile otuz yıl sonra. Sabah gözlerimi açtığımda odamın köşesinde duran Robo'ya baktım. Üç yıldır en iyi arkadaşımdı. Bugün ne yapmak istersin diye sordu. Parka gidelim dedi gülümseyerek. Yolda Robo insanları izliyordu. Neden herkes farklı hissediyor diye merakla sordu. Duygularımız var dedim. Yaşadıklarımızla şekillenir. Gün batarken eve döndüğümüzde bir gün hissedebilir miyim diye sordu. Belki dedim ama sen her halinle benim en iyi dostumsun.
Altıncı etkinlik. Soru. Dijital çağda bireylerin yaratıcılığını artırmak için algoritmaya dayalı kodlama eğitimi verilmektedir. Aşağıda bir arabanın takip etmesi gereken yolla ilgili bir kodlama örneği verilmiştir. Cevap. Bulunduğu kareyi boya. Yukarı bir kare ilerle. Aşağıya bir kare ilerle. Sağa bir kare ilerle. Sola bir kare ilerle. Cevap. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz iki Cevapları. Soru. Aşağıdaki arabanın komutanlarını belirleyerek kodlama bir adım atmaya ne dersiniz? Arabanın hedefe ulaşmak için takip etmesi gereken yolu işaretleyiniz. Cevap D şıkkıdır. Yedinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerde yer alan altı çizili fiillerin haber, bildirme kipiyle mi, dilek kipiyle mi çekimlendiğini belirleyerek tablodaki ilgili yerlere örnekteki gibi çarpı işareti koyunuz. Cevap. Birinci. Bu yıl düzenlenecek teknoloji festivaline biz de katılacağız. Haber kipi. İkinci. Programlı çalışsanız daha verimli sonuçlara ulaşırsınız. Dilek kipi. Üçüncü. Merkezimizdeki bilimsel çalışmalar titizlikle yürütülür. Haber kipi. Dördüncü. Çalışma, bilgisayar başında geçirdiğimiz zaman iyi program, programlamalısınız. Dilek kipi. Beşinci. Çalışmalarınız buraya kadar olan bölümünü gözden geçirelim. Dilek kipi. Altıncı. Türk bilim insanları dünya tarihinde önemli yer edindi. Haber kipi. Yedinci. Bilim olaylar ve olgu arasında neden sonuç ilişkilerini açıklar. Haber kipi. Sekizinci. Çağımızın iletişim teknolojileri çok hızlı gelişiyor. Haber kipi. Dokuzuncu. Bilim insanları doğanın korunması gerektiğini unutmamalıdır. Dilek kipi. On birinci. Okuldaki birkaç projede çalışmak için ben de seçilmiştim. Haber kipi. On ikinci. Arkadaşlarımızın bizi yurt dışında başarıyla temsil etmeleri. Dilek kipi. Gelecek derse hazırlık. Soru. Sevgi, dostluk, kardeşlik konulu şiirler araştırınız. Cevap. Sevginin gücü. Sevgiyle bakan gözlerde mutluluğun izleri var. Gönüllere yeşerirken sevgiyle açar bahar. Bir gül gibi yürür içte, her kalpte bir umut var. Sevgi varsa dünyamızda her an daha güzel yarınlar.
Dostluğun değeri. Dost dediğin sırtını yaslarsın. Zor günlerde elini uzatırsın. Kalpten kalbe bir köprü kurar. Dostluk hiçbir zaman yıkılmaz. Beraber güler, beraber ağlar. Birlikte aşılır her zorluk. Dostluğun değerini bilen her zaman mutlu kalır, dolup taşar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.